Kimi yol verilmemesine kızıyor, kimi basılan kornaya bile tahammül edemiyor. Üzerine bir de iş stresi ve bir yerlere yetişme telaşı eklenince öfke kontrolden çıkıyor. Trafikteki kavgaların sonu gelmiyor. İstanbul 16 milyona yakın nüfusuyla 131 ülkeyi geride bırakan dev bir metropol. İçinde yaşaması kadar her geçen gün artan trafiğine ayak uydurmak da zor. Özellikle sabah işe gidiş ve akşam mesai çıkışı sıkışan trafik adım adım ilerlemek zorunda kalan sürücüler için çileye dönüyor. Ki zor da olsa sabrederken kiminin sabrı öfkesinden taşıyor. Yol için başlayan tartışmalar kavgalara, kavgalar kimi zaman cinayete kadar gidiyor.
Bireyselden çok toplumsal problemler. Çünkü bu toplumsal bir probleme dönüştü. Bireylerin duygularını kontrol edemediği anlarda toplumsal alanlardaki kontrolsüz davranışları bu.
Peki trafikte öfkemizi kontrol etmek bu kadar zor mu?
Bu anlık bir durum değildir. Bu bastırılmış duygulardır. Bu çocukluk travması olabilir, bireysel problemler olabilir. Aynı zamanda öfke ve stres yönetimini sağlayamadığından kaynaklı da oluyor. Yoksa kişi sadece anlık bir şekilde trafikte bu saldırma eğilimini göstermez. Psikolojik olarak bu tanım doğru olmaz.
İstanbul trafiğinde artık sıradan hale gelen bu görüntüler nedeniyle Adalet Bakanlığı cezaları daha da ağırlaştırmak için harekete geçti. Peki trafik cezalarında indirime gidilir mi?
Bir anlık ifadesi hukukta bir savunma imkanı yaratmaz. Çünkü insanların her daim erdemli, her daim kurallara ve karşısındakinin haklarına saygı duyması, saygı göstermesi gerekir. Trafikte de beklentimiz toplum olarak aslında budur.
Aslında en merak edilen konuysa bu cezalar ne kadar caydırıcı olacak?
Yürürlükte bir karayolları trafik kanunumuz ve yönetmeliklerimiz var. Demek ki içinde eksiklik var ki biz bu hali aşamıyoruz. İçişleri Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalarda burada bir düzenleme yapıldığı, bu düzenleme için çalışmaların yapıldığı kamuoyuyla paylaşıldı. Süreklilikle trafik kurallarını ihlal ediyorsa, kurallara uyum konusunda bir dikkatsizlik, özensizlik veya umursamazlık gösteriyorsa elbette ki bu kişinin akli melekelerinin kontrolü ve edindiği sürücü belgesini edinme şartlarını kaybedip kaybetmediğinin kontrol edilmesi gerekir.
Vatandaşlarsa cezaların caydırıcı olmadığı görüşünde.
Yaptırımlar yeterli mi?
Bence yaptırımlar yeterli değil. Araçtan indikleri ceza yemeleri.
Herkesin evinde araç var, birer ikişer tane, o yüzden trafikte meşgul oluyor yani.
Yani ufacık bir şey olsa hemen korna öttürüyorlar, kavga çıkıyorlar. Bir de düzensiz bir trafik var İstanbul'da zaten. Yani İstanbul'da insanlar yani normalde ekonomi olarak kötü değil bence, ben sana söyleyeyim. Araba bolluğu çok, benzin problemi yok, elektrik altyapısı yok. Yani sadece bu toplu taşımalarda problem var.